Devletin suç işleme imtiyazı yok. Ee, suç devlet sırrı olamaz. Şimdi suç devlet sırrı olamayacağına göre e, hukuk devleti hukukla yaşar. Devletler hukukla yaşar. Eğer siz hukuku bir tarafa atarsanızsa devletler yaşayamaz. Devletlerin yaşamasını istiyorsak hukukun kalıpları içerisinde kalması gerekiyor. Şimdi bu MİT tırlarla ilgili bakın bir Ocak iki bin on dörtte Hatay'da, on dokuz Ocak iki bin on dörtte Adana'da. Hatay'daki bir tane MİT tırı, e, Adana'daki üç tane MİT tırı. Gelen ihbar var. Deniliyor ki bu tırların içerisinde arabanın MİT tırının e, ön plakası veriliyor, dorse plakası veriliyor. Arkada takip edilen sivil aracın plakası dahi veriliyor. Ve deniliyor ki bu araçlarda silah e, yüklü, bomba yüklü. Bu ihbarlar geldiği zaman şimdi mesele e, çevremizde emniyet mensupları bulunduğu gibi emniyet mensupları böyle bir ihbar aldığı zaman ne yapmak zorunda? Hemen ilgili yetkili gelip burada Kartal üzerinde de yazılıyor Adalet Sarayı işte Cumhuriyet Savcılığı ihbar ediyorlar. Diyorlar ki efendim böyle böyle bir ihbar var. İhbar tutanağı bu, plakalar bu, biz ne yapalım diyorlar. Gayet rahat Cumhuriyet Savcılığı da Ce- Ceza Muhakeme Kanunu doksan bir ve devamı hükümleri uyarınca o tırlarla ilgili durdurma ve arama kararını veriyor. Ve Cumhuriyet Savcılarının ve e, oradaki görevlerin anlatımlarına göre deniliyor ki MİT TIR'ları önde gidiyor. MİT tırlarını durduruyorlar. Adı MİT tırı aslında MİT tırı değil arkadaşlar. Yani burada tüm kamuoyu şunu bilsin. Bir, bu araçların ruhsatı MİT'e ait değil. İki, bu araçlar kiralanmış. Üç, bu araçlar özel araç ama adı MİT tırı diye öyle hitap edilir. MİT'le alakası ilgisi yok. Ve taşınan bu e, mühimmat, bu silahlarla ilgili böyle bir ihbar var deniliyor. E, durduruyorlar tabii ki. Arkasında e, sivil araç geliyor. Efendim e, arayamazsınız, edemezsiniz. Kimsiniz? MİT personeliyiz. Peki MİT personeli kimliğinizi gösterin. Kimliklerini göstermezler. Peki bu eşyanın MİT'e ait olduğunu gösterir misiniz? Belgesini göstermezler. Göstermeyince orada tartışmalar çıkar. MİT Kanunu'nun dördüncü maddesi uyarınca MİT istihbarat bilgiyi yapar. MİT silah taşıyamaz. Diyelim ki MİT kalktı o tırların içerisinde silah. Onun içerisinde ceset olsaydı ne olurdu? Onun içerisinde eroin olsaydı ne olurdu? Onun içerisinde esrar olsaydı ne olurdu? Yani devletin suç işleme imtiyazı yok. Suç işlemek de devlet sırrı sayılamaz. Eğer suç işlemek devlet sırrı sayılırsa o ülkenin adı aşiret devleti olur. O ülkenin adı hukuk devleti olmaz. Çünkü bugün siz o mühimmatlarla ilgili, o silahlarla ilgili nereye götürüyorsunuz? Devlet yani bunu terör örgütleriyle bu silahı kime teslim ediyor? Terör örgütlerine teslim ediyor. Terör örgütlerine teslim edilen silahlar yarın öbür gün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yönelmiş olur. Belki de şu anda P K K'nın kullandığı silahlar da bu silahlar olabilir. Bu silahların Bu silahların nereye gittiğini kimse ispatlayabiliyor mu? Gittiği adres belli. IŞİD, El Nusra, terör örgütüyle adres terör örgütüdür. Yani burada, burada bugüne kadar güzide olan kurumumuz, Milli İstihbarat Teşkilatımızı, güzide olan kurumumuz, Adalet Sarayı dediğimiz yargıçları, savcıları, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni dediler ki bunlar terör örgütünün üyesidir. De, efendim hükümete darbe yapıyorlar. Ya kardeşim aslında darbeyi yapan sizsiniz ya. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde dünyada silah yakalamayla ilgili arama kararını veren, cezaevine atılan tek bir ülke varsa Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Dört tane savcısı cezaevinde, başsavcısı cezaevinde, başsavcı vekili cezaevinde, iki tane ayrı savcı cezaevinde. İki, burada e, suç işleyenler dışarıda, silah taşıyan dışarıda, silah sevkiyatını yapan dışarıda, silah sevkiyatını e, terör örgütlerine teslim edenler dışarıda. Siz hukuksuz iş yapıyorsunuz. Silah sevkiyatı ile ilgili gelen ihbarı evrensel hukuk ilkeleri uyarınca görevini yapan başsavcı, başsavcı vekili ve e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin on yedi tane personeli cezaevinde arkadaşlar. Bu kabul edilecek bir durum değil. Yani tüm vatandaşlarımız şunu bilsin. Efendim ya devlet böyle gizli iş yapar. Peki onun içerisinde ceset olsaydı ne yaparsınız? Onun içinde esrar eroin olsaydı ne yaparsınız? Yani devletin suç işleme imtiyazı yoktur. Suç işlemek de devlet sırrı sayılmaz. Çünkü e, vatandaşımız şunu da bilsin ki Ceza Kanunu üç yüz yirmi sekizinci maddesinde şunu yazıyor. Gerekçesinde devlet diyor suç işlemez ve e, suç işlemek de devlet sırrı sayılamaz. Devlet burada, yani devlet dediğimiz A K P iktidarı daha doğrusu, bunu böyle nitelendirmek lazım. Suç işlemiştir, suçüstü yakalanmıştır. Devlet hukukla yaşar. Devlet hukuk içerisinde kalır. Devlet terör örgütlerle işbirliği yapmaz. Eğer bir devlet terör örgütlerle işbirliği yapıyorsa onun adı aşiret devletidir, aş, kabiledir. Onun adı devlet olmaz değerli kardeşlerim.